Aa, şuraya bakın.
Hadi çabuk çabuk abi.
Ya koş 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 koş.
Hadi kaldır.
Ölmüş mü acaba?
Hanımefendi iyi misiniz?
Kaldıralım.
Abi senin suçun yok, kendi atladı.
Ben de gördüm evet.
Aç kapıyı. Tut.
Hadi, hadi, yavaş.
Kollarından tut, kaldır.
Yavaş yavaş.
Açsana kapıyı.
Hadi gelin.
Acele et. Tut tut. Çek.
Abi bunu düşürdün.
Alo. Salih, telaş yapma ama bir kaza yaptım ben.
Kaza mı yaptın?
Ya bir kıza çarptım. Aniden önüme atladı biliyor musun?
Kız iyi mi?
Ne bileyim ben.
Ya sen?
Yok ben iyiyim. Hastaneye götürüyorum, haberin olsun, tamam mı?
Tamam, biz hemen geliyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu Salih?
Yılmaz bir kıza çarpmış, hastaneye gidiyorlarmış.
Fırla hadi fırla.
Açılın açılın.
Acil.
Açılın.
Hadi abi.
Tamam.
Çabuk çabuk. Hadi çabuk hadi.
yavaş Yavaş.
Dikkat edin.
Yavaş.
Açılın.
Çekil.
Dikkat edin.
Hadi
yavaş.
Siz burada bekleyin.
Abi birden önüme fırladı ya. Bir anda oldu yani. Frene bastım olmadı. Mesafe olsaydı hani direksiyonu kırsaydım olurdu yani.
Senin bir suçun yok ki Yılmaz.
Abi görenler de aynen böyle söylemişler zaten.
O kıza bir şey olursa Salih.
Bunları düşünme şimdi.
Toparlan biraz Yılmaz.
Yılmaz Bey.
Efendim. Nedir durum? Ne oldu? İyi mi? Yani iyileşecek mi?
Telaşlanacak bir şey yok. Hanımefendi gayet iyi.
Geçmiş olsun Yılmaz.
Onu görebilir miyiz?
Hala baygın.
Baygın mı? Bir şey mi oldu? Normal mi bu?
Normal. Siz tedirgin olmayın. Zaten bu gece müşahede altında tutacağız.
Yılmaz şimdi yakınlarını haberdar etmek gerek.
Sen o işi halledersin.
Hı hı, tamam.
Sağ ol.
Yılmaz Akın siz misiniz?
Evet benim. Buyurun.
İfadenizi almamız gerekecek.
Tabii buyurun.
Evet.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Neyse Yılmaz, geçmiş olsun. Allah'tan tanıklar her şeyi görmüş de polis suçsuz olduğunu anladı yani.
Derdim o değil Ekrem. Şu kız bir kendine gelse. Heh, kızın ailesine ulaştın mı?
Yok abi. Hemşirelerle konuştum. Kızın üzerinden kimlik falan çıkmamış.
Çıkmamış mı, niye?
Sedyeyi taşıyanlarla da konuştum. Etrafa bakındık ama...
Yılmaz'ın arabasına düşmüş olamaz mı?
Benim de aklıma geldi. Baktım ama yok.
Allah Allah.
Ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceğiz.
Kız ayılana kadar elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz. Ne zaman gelir kendine?
Nabzı ve tansiyonu normale döndü. Her an kendine gelebilir.
Sağ olun. Uyanıyor, doktor çağırsanıza. Merhaba. İyi misin?
Sen, sen kimsin?
Ben mi? Yılmaz.
Yılmaz.
Evet, Yılmaz.
Burası neresi Yılmaz? Ne oldu bana?
Tamam. Tamam, yorma kendini. Doktor gelecek şimdi. Tamam mı? Buyurun doktor bey.
Bir kaza geçirdiniz küçük hanım.
Kaza mı?
Önemli değil. Nabız normal. Korkacak bir şey yok. Yorgun hissetmeniz normal. Tansiyon ne durumda?
on bire sekiz.
Serumu yenileyin.
Peki.
Ee, yakınlarına haber veremedik. Adını söyler misin?
Adım... Adım... Adım ne benim?
Yani üzerinden kimlik çıkmayınca.
Yılmaz. Adım ne benim?
Henüz kendine gelmemiş. Biraz daha dinlensin.
Hayır, hayır.
Tamam, sakin ol. Tamam, geçti, iyi misin? Burada güvendesin. Korkmana gerek yok.
Ne oldu bana?
Yani ben sana arabayla çarptım.
Çarptın mı?
Yani özür dilerim, yanlışlıkla.
Ne zaman çarptın?
Bir dakika, ben doktoru çağırayım. Buyurun.
Nasılsınız küçük hanım?
Bilmiyorum.
Memur bey ifadenizi alacak. Kazayla ilgili.
İsminizi öğrenebilir miyim bayan? Adınızı, soyadınızı öğrenebilir miyim?
Hatırlamıyorum.
Kazayı hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Kazadan öncesini? En son hatırladığınız şey nedir?
Hiç, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Biraz daha dinleyin. Biz dışarıda konuşalım. İlk uyanışında da şüphelenmiştim ama...
Nesi var, ne oldu?
Total global amnezi.
Ne?
Yani?
Bir çeşit hafıza kaybı.
Hafıza kaybı mı?
Yüksek ihtimalle geçici iskemik durumda. Yani beyin damarındaki tıkanıklık nedeniyle bir şaşkınlık yaşıyor olabilir.
İyileşecek ama, değil mi? Hatırlayacak yani.
Önce bazı testler yapmamız lazım. Hafıza kaybının nedeni fizyolojik mi, kayıp kazadan dolayı mı bunu anlamaya çalışacağız.
Peki ne zaman hatırlayacak doktor bey? İsmini bile hatırlamıyor.
Bilemeyiz Yılmaz Bey. Hafıza dönüşü bazen birkaç saat, bazen birkaç günde gerçekleşir. Bazen bu yıllar alır.
Yıllar ha?
Sizden haber bekleyeceğim doktor bey. Siz de gidebilirsiniz. Tanıklar suçsuz olduğunuzu doğruladı.
Şimdi kızımıza bir sakinleştirici vereceğiz, uyuyacak. Bir gelişme olursa...
Ben buralarda olacağım.
Burada mı olacaksın?
Hı hı.
Doktoru duydun, zaten yorgunsun. Beklemenin ne anlamı var?
Yok, ben bekleyeceğim.
Yılmaz, perişan oldun. Hadi yürü.
Hadi abi, itiraz yok, yürü.
Hadi, hadi. Sıkma canını be Yılmaz, iyileşecektir.
Bilmiyorum Ekrem. Kolu kırılsa kaynar. Bacağı incilse düzelir. Ama bu başına gelen...
Abi kaza ne zaman oldu? Öğlen. Daha hava bile kararmadı. Hele bir dinlensin.
Sen de perişan etme kendini böyle Yılmaz.
Bir derdim o olsa.
Ha, bugün toplantı vardı.
Ya beni buralarda indirsenize.
Seni evine kadar bırakalım Yılmaz.
Önce bir yere uğrayacağım.
Eve gitmek istemiyorsan doğru Hayri abinin oraya gideriz.
Ya sabah Canan'a uğrarım demiştim. Siz indirin beni.
Ve biz de gelelim.
Siz de yoruldunuz be. Salih seni de evden beklerler. Hem onunla başka şeylerden konuşmak daha iyi gelecek bana.
Dediğin gibi olsun Yılmaz.
Akşam Hayri'de görüşürüz. Tamam, hadi burada indirin beni.
Tamam.
Gecikme Yılmaz. Biz Hayri abinin oraya gidiyoruz ha.
Tamam, gecikmem. Hadi eyvallah.
Bizden de kaçıyorsa pes vallahi.
Bir yerlere sığamamak nasıldır bilirsin Salim.
Hı hı.
Var mı üstüne?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.